Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates çorbası yapıyor olacağız. Lezzetli, kıvamlı ve bir o kadar da pratik bir çorbamız. Evdeki malzemelerle yapılabilecek en kolay, en basit çorbalardan biri. Şimdi malzemeler kısmına geçiyoruz. Yarım baş soğan doğruyoruz. Büyüklüğü çok problem değil. Çünkü çorbamız bittikten sonra rondodan geçeceğiz. dört beş adet orta boy domates. Sadece o iç kısmını çıkartıyoruz. Onun dışında kabuklarıyla beraber soyup tenceremize alıyoruz. Domateslerimiz bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Doğrarken fark ettim, birkaç tanesini tabağın içerisine göndermişim. O yüzden tenceremizi alıyoruz. Tekrardan domateslerimizi ve son parça domateslerimizi de tenceremize alıyoruz. Ardından bir diş sarımsak, Yarım tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı yağ ekliyoruz. Ve ocağımıza alıyoruz, altını yakıyoruz. Malzemelerimizi karıştırmaya devam ediyoruz. Domatesimiz suyunu salana kadar biraz da unumuzu kavurmuş olacağız o sırada. İyice kavurduktan sonra kapağını kapatıyoruz. Biraz domateslerimizin suyunu salması gerekiyor. İstediğimiz kıvama ulaşınca suyumuzu ekliyoruz. üç bardak içme suyu ekliyoruz. Çorbamızı karıştırıyoruz.
Ve atmış olduğumuz malzemeler kendini bıraksın diye kapağımızı kapatıp ocağımızın altını kısıyoruz. Ara ara açıp karıştırıp kontrol ediyoruz. Karıştırıyoruz. Artık yavaş yavaş çorbamız oluşmaya başladı. Şimdi artık el blenderımızla çekebiliriz. Rondomuz yardımıyla çorbamızdaki parçacıkları ufaltıyoruz. Rondolama aşaması bittikten sonra servis yapabiliriz. Tabii biz iftarı bekleyeceğiz tadına bakmak için. Şu an görüntüsü enfes duruyor. Ee, çorbamı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Tekrar farklı lezzetlerde, farklı tatlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.